8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak amacıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi bir programı hayata geçirdi. Bursa'da sivil toplum kuruluşlarından kamu kurumlarına ve muhtarlardan siyasette yer alan kadınlara kadar birleştirici olarak emekçi kadınları bu programda buluşturdu. Tiyatro gösterileri sahnelendi, yemek organize edildi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Kadınlar Günü buluşmasına Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, eşi Sevinç Aktaş ve gelini Bedriye Aktaş'ın yanı sıra Bursa Milletvekilleri Emine Yavuz Gözgeç ve Emel Gözükara Durmaz, AK Parti Kadın Kolları Başkanı İmren Çavuşoğlu da katıldı.
Kadınlar anadır, kadınlar yardır, kadınlar eştir, kadınlar kardeştir, abladır. Bu toplumun en asli ve en sağlam unsurlarından bir tanesidir.
Ülkemiz için yapılan her işte kadınların emeği, kadınların izi var. Ben buna yürekten inanıyorum. Burada da gördük aslında Halide Onbaşılar, Tayyar Rahmiyeler, Nene Hatunlar. Tarihimize baktığımızda da çok güçlü kadınlar var.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş daha sonra Buski'ye ziyarette bulundu. Kadın personellere çiçek ve hediye takdim etti.
Evet, önce daire başkanımız Nigar Hanım'a gününü kutluyoruz.
Başkanım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. 2415 kadın çalışanımıza sukulent çiçeğiyle bir de beraberinde Burfaş'tan alışverişle alakalı kendilerine birer fiş verdik. Oradan özellikle kendi sosyal tesislerimizden alışverişle alakalı. Ben bu vesileyle kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.